Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. 1 Şubat Pazar günü Adana'da 8 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman Pisti görüntülerine günün birinci koşusuyla start veriyoruz. 1 numaralı Capital içte izliyoruz. Prenses Sylvester dışta izlediğimiz isim. Enes Atlamaz idaresinde 856 net 400'ü 27.2 oldu. 2 numaralı Shadow Soldier dışta izliyoruz. Kelvedos içte izlediğimiz isim. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 848.6 400'ü 24.5 oldu. 3 numaralı Brother Lavi dışta izliyoruz. Syntagma içte izlediğimiz isim. İsmail Demir idaresinde 1000'i 1.03.5 425 net oldu. 4 numaralı Tarsus Arslanı Çullu çalıştı. 1000'i 1.05.8 400'ü 27 net oldu. Mehmet Aygün idaresindeydi. 5 numaralı Mitvek içte izliyoruz. Lupelion dışta izlediğimiz isim. Tamer Bali idaresinde 850.6 400'ü 24.8 oldu. 6 numaralı Maximus Man 640.2 426.5 oldu. Yakup Bingöl idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Wolf Şahin 852.4 427 net oldu. Halil Parıldar idaresinde bu işini tamamladı. 1 numaralı Cash for You önde izliyoruz. Dilek Taşlı arkada izlediğimiz isim. Ertuğrul Cankılıç idaresinde 1200'ü 1.17.8, 1000'i 1.04 net, 400'ü 25.8 oldu. 2 numaralı Earthquake önde içte izliyoruz. Europower dışta Fatih Rüstem Bebek idaresinde 1200'ü 1.17 net, 1000'i 1.04 net, 400'ü 25.8 oldu.
3 numaralı Afterburner dışta izliyoruz. Tuco Benedicto içte izlediğimiz isim. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde 1200'ü 1.17 net, 1000'i 1.05.4, 400'ü 26.2 oldu. 4 numaralı Aslan Saim dışta izliyoruz. We Are The Best içte izlediğimiz isim. Mehmet Ali Akgöbek idaresinde 851 net, 400'ü 25.5 oldu. 5 numaralı Gambit Storm 637 net, 424.8 oldu. Erdal Baysal idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı King Eymen 849.9, 425.1 oldu. Hüseyin Tekin idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Victor the Brave dışta izliyoruz. The Real One içte izlediğimiz isim. Harun Çanakçı idaresinde 1200'ü 1.17.9, 1000'i 1.05.3, 400'ü 26.2 oldu. 8 numaralı Southern Secret İçte izliyoruz. Midnight Mover dışta izlediğimiz isim. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 1000'i 1.03 net, 400'ü 24.5 oldu. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz 2 numaralı Tek Nergiz ekranlarda. İç pistte 1000'i 1.06.2, 400'ü 26.2 oldu. Mustafa Polat idaresindeydi. 3 numaralı Stargate 851.3, 425.6 oldu. Berat Aysen idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Majestic Holiday 1000'i 1.05.2, 426.3 oldu. Ali Çıkman idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Euro Power önde, dışta izliyoruz. Earthquake içte, Batuhan Okande idaresinde 1000'i 1.04 net, 400'ü 25.8 oldu. 8 numaralı Hener pistin tersi yönünde bir sprint gerçekleştirdi. Şanlıurfa'da 400'ü 27 net oldu. Ümit Çizik idaresindeydi. 9 numaralı Leo Melo 1000'i 1.04 net, 425.8 oldu. Eray Çizik idaresinde bu işini tamamladı.
Görüntülerimize 4. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Fısıltı Kaya 644 net 429.3 oldu. Apranti Mehmet Çelik idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 2 numaralı Çağlayan Şelale Şanlıurfa'da iç pistte 646.3 430.9 oldu. Yunus Çelikbaş idaresindeydi. 4 numaralı Arkentaşı 645.4 430 net oldu. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Demir Döven Kızı 859.5 429.5 oldu. Burak İlvan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Lavista Kaya 859 net 429.2 oldu. Mehmet Çelik idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Atlı Queen İçte izliyoruz. Prenses Koşkoşum dışta izlediğimiz isim. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 642.3 400'ü 27.6 oldu. 8 numaralı Kraliçe Anna 644.5 429.5 oldu. Mehmet Aydın idaresinde bu işini tamamladı. 1 numaralı Kelvedos İçte izliyoruz. Shadow Soldier dışta izlediğimiz isim. Mert Ali Solmaz idaresinde 848.6 400'ü 24.5 oldu. 2 numaralı Line Icardi 1000'i 1.05 net 425.8 oldu. Mehmet Aydın idaresindeydi. 4 numaralı Raksi Baran 1000'i 1.08.2 427 net oldu. Ali Emre Tülek idaresinde bu işini tamamladı. 6. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Kayı Bey ekranlarda. 1000'i 1.04.7 425.8 oldu. Uğur Demir idaresindeydi.
2 numaralı Riyakar 636,5 423,8 oldu. Tuncay Bulama idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Tale of the Dream 850,5 425,4 oldu. Alican Binizetoğlu idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Tale of the Dream. 4 numaralı Lumberhurst 639.7 426.2 oldu. Burhan Kılınç idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı Night Flyers Burhan Kılınç idaresinde 639.2 400'ü 25.7 oldu. 6 numaralı Superbella 1000'i 1.05.2 426 net oldu. Ahmet Dost idaresinde bu işini tamamladı. 7. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Acunta ekranlarda. 858.5 429.2 oldu. Enver Şimşek idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Berkay Fırtınası. Pistin tersi yönünde Şanlıurfa'da bir kenter gerçekleştirdi. Neşet Doğan idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 3 numaralı Gürayhan 642.4 428.4 oldu. Hasan Er Yılmaz idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Koca Efe 1000'i 1.11.6 428.8 oldu. Nizamettin Demir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı Kutatku 644.6 429.7 oldu. Hüseyin Tekin idaresindeydi. 6 numaralı Pusat Bey'i 640.8 427 net oldu. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
7 numaralı Tunç da Şanlıurfa'da pistin tersi yönünde çalıştı. 800'ü 1.04 net, 433 net oldu. Vedat Kızmaz idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Tumbul Çiçeği. Şanlıurfa'da iç pistte 400 metrelik sprinti 29.8 oldu. Yusuf Cengiz idaresinde bu sprintini gerçekleştirdi. Son koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Tepeli ekranlarda. 855.7 427.8 oldu. Ertuğrul Can Kılıç idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Boğaziçi Bey'i. Mehmet Çelik idaresinde 645.6 400'ü 30.5 oldu. 4 numaralı Kasırga Bey 856.3 428.5 oldu. Enver Şimşek idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Harput Muhafızı 800'ü 1.0 net 430.5 oldu. Hüseyin Tekin idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Ege'nin İncisi 643 net 428.5 oldu. Mehmet Taha Coşkun idaresinde bu işini tamamladı. İdman pistindeki son görüntümüz 10 numaralı Baba Muşlu ekranlarda. 857.6 428.5 oldu. Doğukan Konuk idaresinde bu işini tamamladı. 1 Şubat Pazar günü Adana'da 8 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi pazarlar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.